An Ebi Hureyre'te radıyallahu anhu seksen yedinci hadisimiz enne Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem kal badiru bil amal. Amellere koşun. Amel işlemekte acele edin. İbadetleri ertelemeyin. kırk yaşına gelince namaza başlayacağım diyor adam. otuz dokuz yaşında vefat ediyor. Emekliye ayrılayım, beni camide göreceksin diyor. Emekliye ayrılmadan ömrü bitiyor. Böyle bir garanti yok ki. Bugünü değerlendirmek gerekiyor. Yarın aramızda kim olacak bilemeyiz. Badiru bil a'mali fitenen ke kıta'il leylil muzlim. Gece parçaları gibi, karanlık geceler gibi fitneler gelmeden önce amele koşun, ibadete koşun, taate koşun, hayra koşun. Yapın demiyor, koşun. Koşmak, hızlı davranmak, acele etmek, ertelememek. Yusbihur raculu mu'minen ve yumsi kafiran. Öyle günler gelecek ki sabahleyin mümin olarak kalkan, akşam kafir olarak akşamlayacak. Allah korusun. Öyle şeyler yapacak ki imanı gidecek sözleriyle, tavırlarıyla, davranışlarıyla. Ve yumsi mu'minen ve yusbihu kafira. Akşam mümin olarak akşamlayacak ama sabaha kafir olarak sabahlayacak. Akşam programları, akşam ziyaretleri, akşam toplantılarında öyle şeyler söyleyecek ki imanı gidecek. İşte bunun sebebi nedir? Sebebini sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz verir. Sebebi taviz vermektir. Açık vermek, ödün vermektir. Sebebi nedir? Yebi'u dinehu bi'aradin mined dünya. Dinini basit dünya çıkarı karşılığında satacak. İmanlı bir genç, üniversiteyi bitirmiş, tam düğün yapacak ama cazlı, danslı, içkili bir düğün teklifi geliyor. E ne diyor çevresindekiler? Ya hiç günah işlemedin mi diyor. Bu düğün bir kere olur diyor. Taviz veriyor. İşe girecek, öyle bir işe giriyor ki hem faiz var, hem rüşvet var, hem sahtekarlık var, hepsi var. Bir başka iş var, maaşı bakıyor, bunun maaşı iki kat, üç kat. Hangisini tercih edecek? Çıkarını tercih ediyor. İçkili, rüşvetli, faizli, kara borsa, sahtekarlık işini tercih ediyor. Halbuki helal para var, bir başka iş imkanı da var. Tercihleriniz kadar Müslümansınız. Arkadaş tercihi, iş tercihi, eş tercihi, komşu tercihi, ev tercihi, bölge tercihi, her bu tercihler elimize imkan vermiş Cenab-ı Hak. Şu da var, bu da var. Ve bu tercihi biz yanlış noktada yaptığımızda kaybedenlerden oluyoruz. Dini satmak ne demek? Türkçemizde kullanılır. Bir arkadaşınız size yardım edeceği bir durumda göz ardı ederse, sizi görmezden gelirse beni sattın dersiniz arkadaş. Satmak burada mecazi bir tabir. Dini satmak demek bilerek dini bir inancından vazgeç. Tapu dairesindesiniz. İşinizin acele olmasını istiyorsunuz. Üç gün sonra gel diyorlar. O dosyanın içerisine para koyuyorsunuz. O işiniz anında oluyor. Haram olduğunu bile bile hem siz günaha giriyorsunuz hem memuru günaha sokuyorsunuz. Bilerek. Bugün helali haramı herkes biliyor. Ama önemsemiyor. Arkadaş hatırına iç diyor ya, kola gibi bir şey diyor ya. Bira dediğin ben çok içtim diyor. Ya insan sarhoş olur diyor. Haramdır. Bırak diyor ya. İçki değil, şarap değil bu. Bira diyor ya. Biraz kafayı bulursun diyor. Problemler gider diyor. Ve sonra arkadaş hatırına bir başlıyor ama ondan sonra bırakamıyor. Haramlar bağımlılık yapar. İçki, uyuşturucu, rüşvet, faiz bırakamazsınız. Bir defa başladığınız zaman koparamazsınız kendinizi. Çünkü şeytan destekliyor. Kötü arkadaş, kötü çevre destekliyor. Dinimizi satmayalım. Dini satmak çok ağır bir ifade. Dini inancından vazgeçmek, düşüncelerinden vazgeçmek. Adam vatanını satıyor, adam toprağın her şeyini satanlar var. Namusunu satıyor, Allah korusun. E dinini de hepsini satıyor adam. Ne karşılığında? Basit dünya çıkarı. Yarın onu da kaybediyor. Rabbim bu duruma düşürmesin. Anlatırken kolay ama bir gün biz de bu imtihanla baş başa kalabiliyoruz. Din, iman, ahlakı tercih edeceğiz. Bizim kanımızda var, neslimizde var, bölgemizde var din, iman, ahlak. Ama buna rağmen biz bütün bunları yok sayarsak, işte o zaman yabancılaşıyoruz. Hem topluma hem çevreye, herkesten kopuyoruz. Hatta kendi kendimize bile yabancılaşıyoruz. Rabbim muhafaza eylesin.